Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonuna ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın. 20-25 gün içinde bu kağıt topar gömdükten 20-25 gün içinde her şeyin bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda Buraya adınız, doğum tarihiniz ve anne yazıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz. Ama ne yapmamız gerekiyor? Bizi her iki tarafta da takip etmeniz gerekiyor. Bizi takip eden tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak Instagram kanalından yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Süryani büyüsünü anlatacağım. Süryani büyüsü haklarıyla yazılır ve üzerinizdeki olumsuz etkileri kaldırmaya yarar. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Ve bilgisayar çıktısı aldığımız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömelim. Hayırlı ve olumlu haberleri zamanla 20-25 günlük bir süreçte işte göreceğiz arkadaşlar. Ercüman Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz. Merhaba değerli arkadaşlarım, Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.